Herkese merhabalar. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır pul pul dökülen, içerisi yumuşacık kat kat nefis bir unlu içli kete tarifimle geldim. Tüm püf noktaları için videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederken sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Derince bir tavanın içerisine 100 gram kadar tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağını ekledim. Tereyağının tamamen eridiğinden emin olduktan sonra içerisine 3 su bardağı unu ilave ediyorum. Unun rengi dönene kadar bu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Ocağımın ayarını, ateşini en kısık ayara verdim. Bu şekilde yaklaşık 20-25 dakika boyunca rengi dönüp kahverengi olana kadar karıştırıp unumu kavuruyorum. Rengi iyice dönüp kavrulduktan sonra içerisine 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Eğer şekerli yapmak isterseniz şeker miktarını yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar ekleyerek hazırlayabilirsiniz. 2-3 dakika kadar daha bu şekilde kavurduktan sonra soğuması için kenara alıyorum. Dilerseniz içerisine dövülmüş ceviz de ilave edebilirsiniz. İç harcı kenarda soğurken hemen hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Derince bir kabın içerisine 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağı ılık suyumu ilave ettim. Şeker ve maya eriyinceye kadar hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı dolusu sıvı yağ, 1 tane yumurta akı, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 2 yemek kaşığı da yoğurdumu ilave ettim. Yumurta akını içerisine eklemiştim. Sarısını ketelerin üzerine sürmek için ayırdım. Unumun büyük bir bölümünü ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı silme olacak şekilde de tuzumu ilave ettim. Hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 5,5 su bardağı kadar un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlamış olduğumuz kete hamuru orta sertlikte, ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor.
Hamurumu iyice yoğurdum ve toparladım. Hemen üzerini streçle kapatarak oda sıcaklığında yaklaşık 1 saat kadar hamur 2 katına çıkana kadar mayalandırılması için bekletiyorum. Mayalanan hamurun öncelikle havasını almakla başlıyorum. Bu tarz mayalı tariflerde yapmış olduğunuz hamurun mutlaka havasını alın. Aksi takdirde yapmış olduğunuz hamur işlerinden maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Unlamış olduğum masada hamuru hızlıca toparladıktan sonra hemen bir kesme aparatıyla hamuru eşit parçalara kesiyorum. 5 tane beze elde etmiş olduğum hamurları ellerimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hamurların daha kolay bir şekilde açılabilmeleri için unlamış olduğum bir servis tabağının içerisine koyarak yaklaşık 5 dakika boyunca beklettim. 5 dakikanın sonunda bir tane bezelemiş olduğum hamurdan alarak oklavayla unlamış olduğum masada hemen hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurları ne kadar ince açarsak yapmış olduğumuz ketelerde bir o kadar kat kat ve çıtır çıtır olacaktır. Bezelemiş olduğum 5 hamurun tamamını aynı şekilde açtım ve hazırladım. Hemen ikinci hamurumu da aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Uygunca bir sofra bezinin içerisine 5 hamurumu da açtıktan sonra üzerine dizdim. 5. hamurumu da açtıktan sonra ara katlarını sürmek için 200 gram kadar tereyağını ocakta erittim. Hemen kaşık yardımıyla hamurumun üzerine serpiyorum. Bu aşamada iç harcım da soğudu. En başta biraz cıvık gelebilir ama soğuduktan sonra iç harcı kendini toparlayacaktır.
Eğer iç harcı sizin gözünüze birazcık cıvık kıvamda gelirse un miktarını arttırabilirsiniz kavurma esnasında. Dediğim gibi ben 3 su bardağı un kullanmıştım. Siz 3,5 su bardağı veya 4'e yakın bir su bardağı kullanabilirsiniz. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milimdir. Hamurun her tarafına unlu harçtan serptikten sonra ikinci hamurumu da hemen üzerine yerleştirerek 5 katı da aynı şekilde hazırlıyorum. Ve ara katlarında mutlaka iyice yağlıyorum. Ben tarifimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarlarıyla birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Hamur yağlı bir hamur olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor. Sizlerin de görmüş olduğu gibi kenar kısımlarından çekiştirerek hamuru birazcık büyüttüm. Hemen uç kısımdan başlayarak hamurumu çok sıkı ve çok gevşek bırakmayacak bir şekilde sarmaya başlıyorum. 4 parmak kalınlığında olacak şekilde sarmış olduğum hamurlardan parçalara ayırıyorum hamurlarımı. Bu tarifte toplamda 9 tane kete elde etmiş oluyoruz. Eğer daha büyük keteler elde etmek isterseniz de kesmiş olduğunuz parçaları daha büyük parçalara ayırarak hazırlayabilirsiniz. Uç kısımlarını kapatmış olduğum hamurlarımı hemen bir merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açmaya başlıyorum.
Tamamını açıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldıktan sonra tepsi mayası için en az 20 dakika boyunca üzeri kapalı bir şekilde tepsi mayasında beklettim. Bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettikten sonra fırça yardımıyla yumurta sarılarını ketelerimin üzerine sürüyorum. Üzerlerinden çatalın sırtıyla geçerek de önceden ısıtmış olduğum 200 derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü kızarana kadar ketelerimi fırına gönderiyorum. Dışı çıtır çıtır pul pul dökülen kat kat nefis bir kete tarifi oldu. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Yorumlar kısmına bir emoji, bir harf bırakırsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.